Herkese yeni videodan selamlar. Bugün tekrar bir oyuncak inceleme videosuyla karşınızdayım. İnternette gezerken fantazi figürleri, şövalye karakterleri falan arıyordum. Google görsellerde tam bu seti birisi alıp incelemiş. Ben adam kendi bastı 3D'ye satıyor sandım. Fakat meğer yani oyuncak askermiş. Hani bu yeşil olanlar var ya eskiden. Bu da o hesap anlayacağınız. Bulabilir miyim diye umutsuzca bir aradım. Şöyle şuraya göstereyim. Bunlarla içeriğin alakası yok ama öyle koymuşlar. Dediğim gibi internette gezerken baktım. Hem AliExpress'te hem de Amazon'da var. Fakat ben <clears throat> şöyle bir açmaya başlayalım. AliExpress'ten almayı pek tercih etmiyorum. Hiç almadım yani daha önce. Amazon'a güvendiğim için hemen Amazon'dan almayı seçtim. İddia ettiklerine göre 200 adetmiş bu figürler. 12 farklı poz oluyormuş. Bazıları 10 ayrı poz. Şöyle tek tek göstermeye başlayayım. İlk pozumuz bu. Detaylar ben daha düşük olur diyordum ama gayet yeterli. Biraz çapakları var gibi ama. Evet, bu ilk pozumuz. Bu ikinci pozumuz. En kötü detaya sahip surat bu figürde. Bu aldığım ürünün Amazon linkini açıklamaya koyarım, istiyorsanız onu alırsınız. Ama dediğim gibi daha ucuz da var AliExpress'te, istiyorsanız oradan da alabilirsiniz. Benim aklımda bir büyük savaş sahnesi vardı da. O yüzden bunu aldım. Çok olsun, hani detay az olsa da yerde öyle askerler görünsün yeter dedim. Belki sonra masa oyunları için de kullanırım bunları. <clears throat> Şansa da hep farklı figürler denk geliyor elime. Bunların birçoğu herhalde Fransız şövalyedir. 15. yüzyıl. Bu da okçu.
<clears throat> Evet, genelde masa oyununa en uygun figürlerden birisi bu olur herhalde. Kafasının yanı biraz kötü, evet. Sadece önden bakacaksınız. 7 oldu. Bakalım şimdi. Nihayet bir tane haçlıya denk gelebildik. Benim en beğendiğim figürlerden biri buydu. Bu setin içinde. Haçlı. Bir adet yine 15. yüzyıl İngiltere Fransa şövalyesi geldi. Kaç oldu? 2, 4, 6, 8, 9. Diğerlerini hemen gösterelim. Denk gelmemeye başladık. Heh. Diğer beğendiğim de buydu. İkisi de haçlı. Bunu Darkest Dungeon'daki şey yaparım. O karakterin adı neydi ya? Baksana, tam masa oyunu için. Bunun arkası delik şansa. Kötü olmuş ama kapatılabilir. Şimdi bakalım şurada farklı figür. Buldum. Aralarında en az tarihi gerçekçiliğe uygun bu. Bu daha çok fanteziye uyar gibi. Çünkü kaskı pek şövalyelerinkine benzemiyor. Bir tane kaldı. Şimdi sonuncu hangisiydi bakalım. Bazılarından 10 adet çıkıyor poz. Bazılarından 12. Benimki 10 çıkacak diye üzülmüştüm. Fakat şansa 12'ymiş. Çok sevindim. 12. pozu arıyorum şu an. Bak mesela kopuk balta ve kopuk kollu çıktı. Ama ben bunu üzülmedim. Böyle kopuk olması da iyi olmuş. En azından farklı sahnelenebilir. Acaba 12. asker yok mu? Yoksa ben mi bulamıyorum?
Bir saniye, ben videoyu durdurayım. Bulunca devam ettiririm. Biraz aradıktan sonra sonuncuyu buldum. Bu da gayet önemli bir figürmüş. Bunu göstermemek olmazdı. Şu şekilde şatolarda böyle zırh koyarlar ya süs. <laughs> Onu andırıyor. Evet, böylelikle 12 pozumuz bu şekilde. Acaba burada 200 tane var mı? Tek tek saymadım. Sayıp hem açıklamaya hem de yoruma yazarım. Eksik çıktı ya da fazla çıktı diye. <laughs> Şimdi tek tek onunla uğraşamayacağım. Şöyle tekrar yaklaştırayım figürlere. Dediğim gibi. Ben beğendim. Eğer siz de bu orta çağ ya da fantazi şeylerine ilgi duyuyorsanız bence alın. Çünkü bu kadar bol ve orta yüksek detaya sahip figür kolay bulunmaz. Size de öneririm. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.